Evet, işte şimdi Amber köşesindesiniz. Hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bir sizden gelenler videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizden gelen kadroları inceleyeceğiz. Ayrıca kadromuzu yükselttik. Kendi kadromuza bakacağız ve kadromuza bir sürpriz oyuncu koyduk. Onu da birazdan görmüş olacaksınız. Yine dop dolu ve heyecan dolu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, eğer kanalıma abone olduysanız da bildirimleri açmayı unutmayın ki video yüklenir yüklenmez ilk size ulaşmış olsun. İlk izleyenlerden biri siz olun. Ayrıca şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanal istatistiklerine göre video izleyenlerin çoğunluğu kanala abone olmayanlar. Lütfen arkadaşlar, eğer videoyu izliyorsanız ve bu video hoşunuza gidiyorsa ve bu kanaldaki içerikler hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin ki daha çok kişiye ulaşmış olalım. Videonun daha çok ön plana çıkması için yapmamız gereken bir şey daha var. Hemen aşağıda bulunan beğen butonuna basmak. Eğer beğen butonuna basarsanız videomuz daha çok ön plana çıkmış olur ve daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Şimdiden video beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, sen de, sen de, sen de videoyu beğen ki video daha çok ön plana çıksın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz haftanın takımı yenilendi. İlk olarak açılır açılmaz haftanın takımına gideceğiz ve haftanın takımından paketler açacağız. Biliyorsunuz birikmiş puanlarımız var. Tam bin iki yüz puan burada, bin iki yüz bin üç yüz puan da diğer bölümde var. Yani yaklaşık yirmi beş yirmi altı farklı paket açabileceğiz. Gerçekten harika bir video olacak. Evet, Milankovic Savic aldık ilk paketimizden. Hemen hızlıca ilerliyoruz. İlk paketlerimizden Salah'ı çıkartmaya çalışacağız ve satmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar satabileceğiz, kaça satabileceğiz. Evet, seksen gen Andre geldi. Şimdi bir sonraki paketimiz, evet, açılıyor ve Salah çıktı. seksen dokuz gen Salah çıktı. Şimdi Salah'ı hemen pazara gidip pazara koyacağız. Henüz pazara düşmemiş. Bakalım kaça satabiliriz. Çok yükseğe satmayalım. Şöyle bir iki yüz, bir üç yüz, bir yüz, bir iki yüz bandına satalım ki elimizden çıkmış olsun. altı milyon küsür fiyat veriyor. Tabii altı milyona satılmaz. bir milyon iki yüz, bir milyon yüz bandında ancak satılabilir. Evet, bir milyon iki yüze şimdi pazara koyduk ve gönderdik Salah'ı. Hadi bakalım bakalım Salah satılacak mı? Evet, şimdi paketlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir Salah daha çıkarabilecek miyiz? Çıkarttıklarımıza pazara koyduk, geri geldik. Evet, seksen altı gen Chiellini çıktı. Eğer iyi bir oyuncu çıkarsa, yani Salah çıkarsa tekrar satmaya çalışacağız. Yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar buradan sizin için. Yani doksanlık oyuncu hala gelmedi. Bir Lewandowski geldi birkaç hafta önce. Daha sonra seksen sekiz seksen dokuz. Zaten Salah'ın kartı seksen sekiz. Yani ey E A, sen seksen sekizlik bir kartı buradan seksen dokuz diye getirmenin ne anlamı var? En azından bunu doksan yap, bir anlamı olsun. Yani bir şey ifade etsin. Gerçekten haftanın takımı boş geçiyor. Sırf videoda olsun diye bu paketleri açtım. Yoksa bir şey ifade etmiyor. Evet, görüyorsunuz paketlerimizi açmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi seksen beşgen Milankovic Savic İkinci defa çıktı. Bayağı kart çıkarttık çünkü on iki tane kart çıkartacaktı buradan seçkin. Bir Chiellini daha çıktı. Şimdi bakalım kimi çıkartacağız. Evet, bir Salah daha geliyor mu bakalım. Evet, seksen bir gen oyuncu ancak animasyonlu geldi. Güzel animasyonlu birkaç yüz bin coins daha fazla fiyata satılabilir ilk etapta. Evet, seksen gen Andre geldi. Diğer paketlerimiz var. Yani bin üç yüz puanımız var. on üç paket açacağız. Eğer iyi bir paket çıkarsa göstermiş olacağım size. Evet, buradaki tüm paketlerimizi açtık. Maalesef seçkin oyuncu dahi çıkmadı. Evet, pazara koyduğumuz oyunculardan görüyorsunuz altı tane mesajımız var. Salah'ımız satılmış. Evet, görüyorsunuz Salah'ı bir milyon iki yüz bine sattık. Soçek'i sattık. Evet, Soçek üç adet satılmış. Biri animasyonluydu bildiğiniz gibi. Evet, yetmiş dörtlük bir oyuncuyu kırk bine satmışız. Bir de Andrei'yi de iki yüz bine sattık. İyi oldu arkadaşlar. Şimdi bunları gidip hızlıca toplayalım. Kaç fiyata sattığımızı gösterdik. on iki milyon yedi yüz elli binimiz vardı. Şimdi hızlıca buradaki oyunculardan gelen coinsleri topluyoruz. Yani bu haftanın takımı bize acaba ne kadar kazandırdı? Evet, on dört milyon dokuz yüz yetmiş bin, yani iki milyon iki yüz bin civarı coins elde etmiş olduk buradan. Salah'ı çıkartmak ilk etapta iyi oldu. İlk üç pakette çıkartmak. Böylece hızlıca pazara koymuş olduk. Şimdi arkadaşlar hemen ilk etapta ben kadroma gideyim ve kadromu size göstereyim. Kadromda değişiklikler yaptım. Görüyorsunuz şu an yüz yirmi iki genim. Bir önceki videoda yüz yirmi genlik kadroyla sizlerle mücadele etmiştim. Bir önceki videoda izlemeyi unutmayın. Orada sizlerle oynadığım, sizlerle karşı atak maçlar yaptım. yüz yirmi gendik. Şimdi yüz yirmi iki genlik kadromuz var. Evet, hemen şimdi kadromuza gidiyoruz. Bakalım kimleri almışız. Evet, görüyorsunuz Mbappe var kadroda artık. Yeni bir Totti daha kattık kadromuza. Şu an kadromuzda Van Dijk, Davies, De Bruyne, Mbappe ve Messi, tam altı adet Totti oyuncusu var. Kadromuza altı adet Totti oyuncusu yerleştirmiş olduk ve yüz yirmi iki gen olduk arkadaşlar. Kadromuzu yavaş yavaş yükseltiyoruz. Hiç para harcamadan, hiç point almadan ve hiç coins işine girmeden kadromuzu bu şekilde hızlıca yükseltiyoruz. Oyundan elde ettiğimiz coinslerle ve cevherlerle kadromuzu güçlendiriyoruz. Bunu böyle bilin. Çok kişi soruyor arkadaşlar. Point harcıyor musun diye soran var. Hayır arkadaşlar. Oyundan ne geliyorsa ben onunla oynuyorum ve bu şekilde kadromuzu yüz yirmi iki gen yaptık. Evet, bir diğer kadromuz daha var. Bu kadroda size bir sürprizim var arkadaşlar. Evet, hafta sonu takımımız ve Azerbaycan'a buradan selamlarımı gönderiyorum. Azeri kardeşlerimizden biri demişti ki oyuna bir Azerbaycanlı oyuncunun yüksek genli kartı geldi demişti. yetmiş sekiz yetmiş dokuz genlik bir hafta sonu turnuvası için oyun kartı geldi Azerbaycanlı ve o kartı ben aldım arkadaşlar. Siz Azeri kardeşlerim için, biliyorum Azerbaycan'dan da izleniyorum. Buradan Azerbaycan'a tekrar selamlarımı gönderiyorum. Azerbaycanlı kardeşlerim için bu kartı aldım arkadaşlar ve görüyorsunuz tam doksan gen yaptım. Nazarov Almanya ikinci liginde oynuyor. yetmiş sekiz yetmiş dokuz gen Rivas kartı olarak geldi arkadaşlar ve ben alıp doksan gen yaptım. Gerçekten güzel görünüyor. Böylece kadromuzda da bir adet Azeri oyuncu da olmuş oldu hafta sonu kadromuzda.
Bir de arkadaşlar ufak bir şey daha göstereyim. Sezonlar kısmında görüyorsunuz yüz altmış madalyaya ulaştık. Sezonlarda E A güncelleme yaptıktan sonra yüz altmış madalyaya ulaştığımızda efsaneler klasmanı açılıyor. Ben efsaneler klasmanını açtım arkadaşlar. Ancak burası gerçekten çok zor. Yani bilek gücüyle oynamaya çalıştığımızda gerçekten ilerlemesi çok zor ve buradaki oyuncuları alması çok zor. Şu an ilerleyemiyorum ancak ileri safhada kadromuz biraz daha güçlendiğinde muhtemelen buradan da ilerleriz. Tabii ki o zaman Arnold bir şey ifade eder mi? Yani doksan dört genlik Arnold bir şey ifade eder mi? Kadromuz biraz daha güçlendiğinde buradan ilerlemeye çalışacağız. Şimdi de Discord sunucumuza yüklediğiniz sizden gelen kadro ve paketlerinizi incelemeye geçelim. Öncelikle biraz Discord sunucumuza bakalım arkadaşlar. Discord sunucumuzu açtık. Çok ısrar ediyordunuz, çok istiyordunuz, açtık. Burada kurallarımız var. Şuradan hemen duyurular kısmı var. Buradan YouTube kanalımızda veya Discord sunucumuzla alakalı duyurularımızı yapıyoruz. YouTube kısmından da YouTube videolarım yüklenmiş oluyor. Buradan haberler bölümümüz var arkadaşlar. FIFA Mobile'dan ve Foot Mobile Discord kanalından gelen haberler buraya otomatik olarak düşüyor. Sizler de buradan takip etmiş oluyorsunuz. Buradan rehber bölümümüz var. Yani etkinlikle alakalı tablolar bu bölümde yayınlanıyor. Yine diğer sunuculardan çekerek buraya yerleştiriyoruz. Buradan arkadaşlar FIFA Mobile bölümümüz var. FIFA Mobile sohbet bölümümüz var arkadaşlar. Buradan sohbetlerinizi yapıyorsunuz. Haydi oynayalım kısmımız var arkadaşlar. Bir önceki videomu izlediyseniz haydi oynayalım kısmından buradan gelen arkadaşlarla sözleşerek oynuyoruz ve bu oynadığımız karşı atak ve teke tek maçları videolarımızda yer almış oluyor. Şimdi kadro yorumlama kısmımız var. Bir de kadro ve paket göster kısmımız var. Kadro ve paket göster kısmı arkadaşlar her zaman açık. İsteyen buraya dilediği gibi kadrosunu ve paketini açıp gönderebilir. Hemen aşağıda da normal sohbet bölümümüz var. Yani oyunla alakalı veya olmayan genel sohbetler kısmımız var. Evet arkadaşlar, kadro yorumlama kısmımız da şöyle. Bu videoyu çektiğimiz günün öğlen saatlerinde, mesela ben dün öğlen saatlerinde açtım. Yani gece video çektiğim saatlere kadar bu bölüm açıktı arkadaşlar. Kadro yorumlama kısmını da bu şekilde ayarladık. Yani videonun çekildiği gün açık oluyor. Şimdi sizden gelen kadrolarımızı inceleyelim. Evet, ilk mesajımızı atmakla birlikte bu bölüme kadro atmayı açtık. Evet, görüyorsunuz ilk arkadaşımız Efe Z N G nickli kardeşimiz. Abi sağ Arnold ve Davis, Bonucci yerine de Van Dijk, bir de belki sağ kanat, bunun dışında bir önerim var mı demiş. Evet, sağ bek Arnold gelse güzel olur. Davis gelse gerçekten güzel olur. Bonucci de gelse güzel olur. Evet, dediğin oyuncuları kadrona koyarsan güzel olur. Orta sahaya Keita var. Evet, Keita'nın fiyatı uygun. Yerleştirmişsin. Mbappe almışsın. Bailey koymuşsun. Maignan koymuşsun. Elde ettiğin dereceleri koyarsan ve becerileri de toplarsan kadronu çok hızlı bir şekilde yükseltirsin kardeşim. Evet, bir sonraki kardeşimiz Dragon P C nickli kardeşimiz. Abi Totti sonu on iki buçuk milyon coins'im olacak ki kaleci Courtois alacağım. Sağ bek Totti Arnold ve merkez orta saha İlkay yerine de Renato Sanches. Santrofor'a da Mbappe'yi almayı planlıyor kardeşimiz. Para yeterse Levin yerine Ronaldo, yetmezse Totti Haaland alacağım demiş. Evet, kadroyu baya baya planlamış. Dediğin şeyleri yaparsan kadron zaten güzelleşecektir kardeşim. Hızlıca diğerine geçiyoruz. Semih Cinonikli kardeşimiz ve yüz yirmi iki gen kadrosu var. Evet, Zanetti, Blank, Ferdinand, Carlos, Beckham, Luis Figo, Trezeguet, Drogba, çoğu ikondan oluşan güzel bir kadro. Yani bu kadroya ne eklenebilir? Şu an çok da öyle eklenecek bir kart yok. En fazla Ultimate Toti'ler eklenebilir. Onlar da zaten çok pahalı fiyatlara satılıyor. Evet, bir sonraki kardeşimiz Osman Gültekin. Totti, Ronaldo, Messi, Neuer, Davies, Kimmich gelecek. Orta sahaya da Schweinsteiger alıyorum. Onu basacağım demiş. Yani Totti, Ronaldo gelecekse forvete, Messi gelecekse sağ kanada, kaleye Neuer geçecek, Davies gelecek. Evet, baya baya değişiklik yapmayı planlıyor kardeşimiz. Kardeşimiz bu şekilde kadrosunu yaparsa zaten dediği gibi güzel olacaktır. Alice Nikli kardeşimiz yüz on gen, Vardy, Isak forvette, Luis Alberto, Ander Herrera var orta sahada, Beckham var. Evet, Galatasaraylı oyuncuyu koymuş, El Abdullahi'yi koymuş sağ beke. Yani muhtemelen buraya da Arnold falan düşünüyordur kardeşimiz. Arnold gelirse burası da bayağı yükselecektir. Evet, kadro güzel. Bir sonraki kardeşimiz on beş adet lahmacun nikli kardeşimiz. Abi öncelikle videoya selamlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, kardeşimizi dinleyelim. Abi kaleye Maignan gelecek. Selao'ya ikon Nedved alıp doksan bir yapacağım. Sol Mo yıldız bileti Sergio Oliveira gelecekmiş. Sağ Mo'ya Totti Kroos gelecekmiş. Sol Senete'ye Ronaldo gelecekmiş. Sağ Senete'ye Lewandowski gelecekmiş. Abi senin önerin varsa bekliyorum. Sen zaten ne yapman gerektiğini biliyorsun. Çok da bir öneri kalmıyor burada. Evet, videoya selam, abone olup like atmayı unutmayalım demiş kardeşimiz. Abi Totti sonunda Senete Lewandowski, sağ kanada da Messi gelecek. Senin önerin var mı? Evet, sağ kanat Messi, santrofora da Grealish'in yerine Lewandowski gelecekmiş. Güzel kardeşim. Zaten stoperde de Alaba var. Sağ bek Wan-Bissaka olabilir. Arnold olabilir. Bu şekilde kadronu geliştirebilirsin. Evet, Joker elli altı nikli kardeşimiz. Merkez ofansif orta saha için Bruno Totti gelecek. Merkez orta saha için Thiago doksan iki, Totti S L B için öneri verir misin? Evet, S L B Totti zaten belli. Davies gelirse güzel olur. Evet, Micinikli kardeşimiz baya baya almış. Vidic, Blank, Figo, Ronaldinho, Beckham, Matthews, Zanetti. Yani şuraya baktığımız zaman zaten Matthews, Luis Figo, Ronaldinho, yani üç adet paket açmış sadece. Yani dört yüz elli beş yüz liralık paketleri açmış. Yani burada bin beş yüz lira sadece buraya yatırılmış. Güzel kardeşim, hayırlı olsun kadron. yüz yirmi beş genli bir kadro güzel. Evet, İlker Uçar yirmi bir nikli kardeşimiz, yüz altı genli bir kadrosu var. Bailey, Ünder, kaleye Maignan alabilirsin. Evet, yani etkinlik oyuncularını alarak mesela sol beke Totti Davis alabilirsin. beş milyon bütçe var. Totti Ronaldo gelecek demiş kardeşimiz. Evet, Totti Ronaldo gelecek. beş milyon da bütçesi var. Sağ veya sol bek Totti oyuncular Arnold veya Davis'in fiyatı düşerse beş milyonlara alıp yerleştirirsen güzel olur. Onur yüz yirmi iki videoya selam, like atmayı unutmayınız. Abi kadroma öneri verebilir misin? Totti Ronaldo Messi gelecek demiş. Totti Ronaldo Totti Messi gelecekse kadro çok güzel olacaktır zaten. Evet, baya baya uzun bir şeyler yazmış Ferhat Elizade kardeşimiz. Hemen onun kadrosunu gönderdiği mesajı bulalım. Evet, kadrosu bu kardeşimizin. yüz iki genlik bir kadrosu var. Ya Totti oyuncularını almayı planlıyorum. Sağ beke Arnold, sol beke Davies, sağ kanada Messi, Santrofor'a Ronaldo veya Mbappe dediği gibi ya da kaleye Neuer. Evet, bu şekilde koyarsan zaten güzel olacaktır. Evet, geçiyoruz Dragon F C kardeşimizin paketleri. Evet, Acuna'yı çıkartmış. Beckham teklifinden Kapana'yı çıkartmış. Öğe paketinden Ndidi'yi çıkartmış. İkon paketinden Pogba'yı çıkartmış. Çok güzel, Pogba'yı bir milyon iki yüz bine satmış bu arada. Öne çıkan yıldızlar paketinden Reus'u çıkartmış. Çok iyi. on yedi buçuk milyona satmış. Harika. İyi kazanç elde etmişsin kardeşim. Evet, bir sonraki kadromuz Arkin kardeşimize ait. İki gün önceki videoda da maçta oynamıştık kardeşimizde. Gerçekten güzel bir kadrosu olduğunu söylemiştim. yüz otuz gen yüz kırk sekiz kimyalı bir kadrosu var ve kadroda tamı tamına üç adet Ultimate Totti var. Daha ne olsun? Ronaldo, Mbappe ve Van Dijk'ın Ultimate Totti kartları var. Messi ve Neymar'ı almış. Davies ve Arnold ve Ramos'un da normal kartları var. Neuer'in de normal kartı var. Yani on bir oyuncunun dokuz tanesi Totti kartı. Beckham ile Gerrard'ı da ortaya akıllıca bir şekilde yerleştirmiş ve onlarla da kimya sağlıyor. Hem sağ tarafa hem sol tarafa kimya sağlamış. Kardeşimiz gerçekten çok güzel bir kadro kurgusu olmuş. Beğendiğim bir kadro. yüz otuz genlik bir kadro ama gerçekten beğendiğim bir kadro arkadaşlar. Evet, sırada Salih kardeşimizin kadrosu var. Beckham doksan sekiz, Kroos, Kroos, De Bruyne, Arnold, Salah, Ronaldo gelecek. Belki Maignan yerine de doksan altı Handanovic gelebilir. Salah yüz yapabilirim demiş kardeşimiz. Evet, güzel. Dediğin oyuncuları alırsan zaten kadron bayağı hızlı gelişecektir. otuz milyonda coins görünüyor. Evet, şimdi Enes kardeşimizin kadrosuna bakalım. Geni görünmüyor. E, kadro fena değil arkadaşlar. Totti oyuncularını yerleştirerek muhtemelen kadrosunu yükseltmeye çalışacaktır. O zaman gerçekten zaten güzelce yükselecektir. Ferhat kardeşimizin kadrosuna az önce bakmıştık. Kara Eagle Nikli kardeşimizin kadrosu yüz sekiz genlik bir kadrosu var şu an. Mesela orta sahaya muhtemelen Valverde'nin yerine iyi bir oyuncu gelecektir. Oraya De Bruyne veya Bruno gelebilir. Kadro güzelleşecektir. Ronaldo gelecektir. Sol kanada Bailly gelebilir. Kaleye Neuer gelebilir. Kalesi çünkü zayıf duruyor. Evet, Neymar çıkartıp satmış. bir milyon iki yüz bine Neymar'ı satmış. Sene Radon nikli kardeşimiz S L B Davies Mo Thiago harici öneri var mı demiş. Evet kardeşim, forveti Mbappe veya Ronaldo alabilirsin. Onlar da güzel olur. Stopere Van Dijk falan alabiliyorsan gerçekten güzel olacaktır. Evet, Kuliyev nikli kardeşimiz Azerbaycan'dandır muhtemelen. Abi merkez ofansif orta saha Kevin De Bruyne, Senete Watkins yerine Mbappe ya da Ronaldo gelecek. Önerim var mı demiş. Kevin De Bruyne gelirse, Ronaldo gelirse, evet orta saha Thiago olabilir. Kale zaten güzel. Sol bek Davies alabilirsin. Ben de Roberto Carlos'un geri düşük kaldığı için Davies'i alıp koydum. Sen de alıp kullanabilirsin. Şimdi Mete kardeşimizin kadrosuna bakıyoruz. yüz dokuz genlik kadrosu var. dört iki dörde geçmeyi planlıyormuş. Ronaldo ve Lewandowski almayı ve Davies almayı ve Riverio Oliveira almayı planlıyormuş. Evet, bu oyuncuları alırsan zaten dört iki dörde döneceksin. Kadronda muhtemelen yüz on bir yüz on iki civarı olacaktır. O zaman kadro güzelleşecektir. Evet, İrfan Kagan kardeşimizin kadrosu yüz iki gen. Evet, göründüğü gibi muhtemelen sağ kanata Messi düşünüyor. Merkez orta sahaya da bir oyuncu gelebilir. Çünkü bu şekilde Zakaria orada boş duruyor. Muhtemelen oraya da bir oyuncu gelecektir. Kolun yerine de Davis gelebilir. Kadronu bu şekilde geliştirebilirsin. Evet, Beytullah kardeşimizin kadrosu yüz altı gen yüz kırk dört kimya. Evet, kimler gelebilir? Totti oyuncularından yararlanacaksınız kardeşim. Fiyatları da çok yüksek değil. Çıkarttıklarınızı satacaksınız bir kısmını. Bir kısmını da kadronuza uygun hale getirip yerleştireceksiniz. Bu şekilde ilerlemiş olursunuz kardeşim. Evet, sizden gelen kadrolarınızı ve paketlerinizi Discord sunucumuzdan inceledik, değerlendirdik. Siz de eğer bu videolarda yer almak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuzun davet linkine dokunarak sunucumuza katılabilirsiniz. Evet, bu videomuzda yüz yirmi iki genli kadromuzu inceledik. Ayrıca hafta sonu kadromuza yerleştirdiğimiz doksan genlik Azerbaycanlı oyuncuya baktık ve sizlerden gelen kadroları da incelemiş olduk. Ayrıca haftanın takımından da Salah'ı alıp pazara koyup sattık. Baya paket açtık. Ancak çok da öyle istediğimiz oyuncular çıkmadı. Zaten zaten haftanın takımı da çok öyle üst düzey olarak gelmiyor. Evet, videomuzu sonlandırırken eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı, eğer kanalıma abone olduysanız da bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca hemen aşağıda bulunan beğen butonuna basın ki videomuz daha çok ön plana çıksın ve daha çok kişiye ulaşmış olalım. Bu video ile alakalı veya herhangi bir konuda oyunumuzla alakalı kafanıza takılan bir konu varsa da yorumlar kısmına yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlar kısmına yazdığınız her şeyi okuyorum ve yorumluyorum biliyorsunuz. Siz de yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videomuzu da böylece sonlandırmış oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Amber'de kalın. Ekranda durmakta olan bağlantılardan bambaşka videolarıma ulaşabilir. Hemen şuradaki bağlantıdan kanalıma abone olabilirsiniz.